Hadi bakalım. Soralım. Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Kararsızım. Ortadayım yani şu anda.
Daha önce kime oy vermiştiniz?
En son Saadet Partisi'ydi galiba. Şu anda kararsızım.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Yine şeyim çıktı, Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Şöyle sahile gidelim. Orada soralım. Evet, gördüğünüz gibi bolca dede var. Herkese sormaya çalışacağız. Bakalım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Tarafsızım ben ya. Çok taraf tutmuyorum.
Oy kullanacak mısınız?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz peki?
Muharrem İnce'ye veririm büyük ihtimalle.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Biz ne Erdoğancıyız ne Kılıçdaroğlu'cuyuz.
Kim peki?
O bizde kalsın. Belli zaten ablacığım. Bize kalsın o da.
Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya tabii ki Kılıçdaroğlu. Erdoğan kim ya, tiksindi veriyor ya. Ya memleketi batırdı, bitirdi. Uğursuzdur bir de. Memlekette sel, deprem hepsi onun uğursuzluğundan oluyor. Ça- hem çalmayla yalnız bitmiyor yani. Başka uğursuzluk da var. O giderse hakiki güneş doğacak.
Soralım, balıkçılara soralım. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu diyorum. Kılıçdaroğlu. Evet.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Size soralım. Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Yok, şu biliyor şu.
Biz Kılıçdaroğlu sonuna kadar. Devam. Evet.
Siz?
Tabii ki.
Kılıçdaroğlu mu?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum ben.
Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan tabii.
Peki, teşekkür ederim. Siz Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Ben tanımıyorum.
İkisini de mi tanımıyorsunuz?
Hiç tanımıyorum.
Oy kullanacak mısınız?
Yok, kullanmıyorum.
Kullanmayacak mısınız?
Niye kullanayım?
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
Mecbur muyum?
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu diyoruz efendim.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
İkisini de istemiyorum.
Kimi istiyorsunuz?
Kılıçdaroğlu istiyorum çünkü onun gelmesi lazım. Er- Erdoğan'ın vakti doldu. Anayasaya göre de Cumhurbaşkanı adayı olması imkansız. Siz bunu biliyorsunuz. Niye vatandaşa söylemiyorsunuz? Hep cahil insanlara söz veriyorsunuz. Üzülüyorum yani. Türkiye'de biraz aydınlarla konuşun ya. Hiç cahil adamı söylemeyin yani. Adamlar gelsin, anayasaya göre suçtur yani. Şimdi şurada bir tane adam var, kısa boylu, sakallı. Sizin röportajda kürtaj yaparım, seni yüz elli beşe şikayet ederim diye adam var. Şimdi o adama siz <laughs> telefon mesaj verdiğiniz zaman o Türk halkına ne verebilir? Yobazlara fazla yanaşmayın.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Siz de mi?
Ben Erdoğan.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Efendim?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Yeter Erdoğan.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Hiçbirisi. Teşekkürler.
Vallahi biz yurt dışındayız.
Yurt dışındayız,
Yani Türkiye'nin e, seçimine müdahale etmek istemiyoruz çünkü hakkımız yok böyle bir şeye.
Peki.
Dolayısıyla kolay gelsin, hakkımızda hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Size soralım, merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba, size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Daha karar vermedim.
Vermediniz mi? <laughs> Teşekkür ederim. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi hiç fikrim yok. İnşallah kullanacağım. Yani oy kullanma hakkına sahipsem kullanmak isterim, neden olmasın. Vallahi hiç yani o görüşte bilmiyorum yani düşünmedim açıkçası.
Seçimden bir gün önce mi düşüneceksiniz?
<laughs> Ha yok, o değil de henüz yani öyle bir karar vermedim yani. Hayır.
Teşekkür ediyorum. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbiri de.
Kim peki?
Hiçbiri de.
Hiç kimseye vermeyecek misiniz oyunuzu?
Yok, vermeyeceğim.
Tepki mi mi bu?
Tabii.
Erdoğan'a mı tepki gösteriyorsunuz?
Hayır, ne hiçbiri de.
İktidarda kim varsa ona tepki gösterirsiniz.
Hiç kimseyi de görmüyorum ben. Vallahi hiç kimseyi de görmüyorum.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Bence Kılıçdaroğlu. Değişmesi lazım. Bu düzenin değişmesi lazım. Tek adama artık teslim edilmemesi lazım. Adalet bitmiş, kanun bitmiş, düzen bitmiş. O yüzden ben Kılıçdaroğlu diyorum. Belki gelirse belki daha bir bir şeyler yapar. Mesela ne bileyim adaleti düzeltir. Kadına şiddet olaylarını belki durdurur. Belki sosyalist, sosyalist bir şey getirir yani bu ülkeye inşallah.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kesinlikle Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Evet. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Erdoğan Gitsin.
Kılıçdaroğlu.
Gitsin gitsin.
Kılıçdaroğlu.
Gençler, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Bu çarpık yapılanmayı kim kaldırırsa ondan tarafım.
Yani?
Artık yani yetmiş üç yaşındayım. Kırık sazı çok dinledim. Bu çarpık yapılaştırma var ya, ilkokulu da zor bitiren bir adamım. Bu çarpık yapılaştırmayı kim düzeltirse onun yanındayım.
Anlatabiliyor muyum?
Evet ama bunun için yani değiştirmek lazım başta.
Değiştirmek işte bilmiyorum yani uzaydan nasıl futbolcu transfer ediyorlarsa dışarıdan benim gönlüm teknik direktör gibi Türkiye'yi yönetecek adam gelsin. Anladın mı? He, benden E, tabii yani futbolcu geliyor.
Dışından mı gelsin? Ne oldu hani milliydik, ne oldu?
O da yani yurt dışından futbolcu geliyor, o da gelsin. Kıyamet mi kopmuş?
Niye bizim ülkedeki adamlar bitti mi?
Hikaye yetmiş üç senedir aynı kırık sazı dinliyoruz işte.
Peki teşekkür ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Size soralım.
Kararsızım ben. Bence Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Evet.
Neden?
Bence artık yeni bir kana ihtiyacı var Türkiye'nin. Sıkıldık yirmi yıldır aynı kişileri görmekten. En azından Kılıçdaroğlu o kadar olmasa da onun da pek bir şey başarabileceğini.
Muharrem İnce sence ikinci tura kalabilir mi?
Çok ümitli değilim ama en azından tarafımız belli olsun.
Merhaba. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Buyurun.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ee, Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş.
Aday çıkarmazlarsa?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Hangisi?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Rica ederim.
Bu kadar. <laughs> Sağ olun. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Çok güzel bir soru sordun. Erdoğan. Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Abi biz, biz sizi şeyden tanıyoruz. Ben YouTube'da Kahramanmaraş depreminde gelmiştiniz herhalde, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Oradan hatırlıyorum sizi.
Aynı zamanda.
Depremzedeyiz. Evet.
Kahramanmaraş'tan geldik. Yani bu kadar alım gücü düşmüşken e, ve gerçekten çok büyük yolsuzluklar, güven eksikliği varken halen bu iktidarın devam etmesini istemek bence akıl kârı değil. Ama maalesef çevremize bakıyoruz, neye aldanıyorlar, ne yapıyorlar <laughs> bilmiyorum.
Bir ülkenin kalkınması için öncelikle hukuk lazım. Hukukun üstünlüğü gittiyse artık her şey tepe taklak olmuştur. Yani düzelmez. Önce hukuku düzelteceğiz. Ondan sonra evrensel hak ve hürriyetleri getireceğiz. Bunlar olmazsa ne dışarıya dışarı bize güvenir, batılı devletler de güvenmez, hiç kimse güvenmez ve sermaye de gelmez.
Ha.
Olarak aslında Deva Partisi yönetimindeyim. Deva Partisi Ali Babacan'a çok güveniyorum bu konuda. Ve iyi bir ekip kurdu. Ve e, bu gelecek olan Millet İttifakı'na da büyük fayda sağladığını düşünüyorum. Çünkü e, işini bilen biri Ali Babacan. Liyakat var, ekonomi biliyor, iyi bir eğitim almış, bizi iyi temsil edeceğini düşünüyorum. Ben isterim ki benim yöneticim beni iyi temsil etsin. Ee, böyle yani bağırıp çağırmasın, sistemi oturtsun. Bu sisteme göre de e, gitsin yani her şey. Hani şu geldiği zaman oy kaygısı olmasın. Ha, bak işte ben şunu yaparsam oy vermezler bana gibi bir kaygı olmasın. E, ne olsun, sistem otursun, her gelen o sistemi değiştiremesin.
Merak ettiğim için soruyorum. Şimdi siz oy kullanabilecek misiniz?
Biz e, buradan başvurduk, oy kullanacağız ama sanırım buraya sayılacakmış. Biz öyle anladık. Yani kendi memleketimiz.
Biz burada dört kişiyiz ve dört, dördümüz de şeyden, E-Devlet'ten kaydımızı yaptırdık. İnşallah. Ama ama biz şöyle şöyle tasavvur ediyorduk.
Ama İstanbul'da sayılacak oyunuz.
Biz kendi memleketimizde sayılmak isterdik. Yani biz burada kullanıyoruz ama oradaki milletvekili ve cumhurbaşkanı seçimini biz yapalım istedik ama herhalde bu olmayacak zannedersem.
Tanıdıklarınızın, akrabalarınızın yanına mı geldiniz?
Benim oğlum var burada, bekar, öğrenci kendisi. Bir öğrenci evimiz vardı, orada kalıyoruz. İşte Ramazan'da birlikte geçirelim diyoruz. Ee, ama duruma bakarız, ee, bilmiyorum yani ne yapacağız ama yeter ki oyumuz bir yerde sayılsın.
Sağ
Çok
Çok teşekkür ediyorum.
olun.
teşekkür ederim. Sizin de duyarlılığınız çok güzel bir şey.
Bir şeyler yemek ister misin?
Ee, güzel şeyler olur diye umuyoruz.
on yedi kişiyi kaybettik. Ben kendi arkadaşlarımdan. Yani beraber mesai yaptığımız, ben emekliyim. on yedi kişiyi kaybettik. Allah rahmet eylesin hepsine.
Bizim Deva Partisi binamız da çöktü ve teşkilattan da çok kayıplarımız var. Ama arkadaşlar yine de canla başla çalışıyorlar orada. Değişmesi lazım. Alım gücü çok düştü ya. Korkunç, bunu insanlar görmüyor mu ya? Bilmiyorum. Nasıl görmezler? Değiştirmek e, yani en kötü şey de bir değişim olacak. Sonra bu değişimden hoşumuza gitmedi, tekrar değiştiririz. Değil mi? Yani böyle yapmak lazım. Niye hep aynı kişiye verelim? Bilmiyorum.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Muharrem İnce.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi hiçbirine de vermeyeceğim.
Kime vereceksiniz?
Hiçbirine de vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Hiçbirinden de memnun değilim.
Küstünüz mü?
Hepsine de küstüm. Hiç, hiçbir, hiçbirine de, hepsine de küstüm.
Erdoğan'a mı küstünüz? Niye?
Hiçbirini de beğenmiyorum. Param varsa yiyorum. Param yoksa kimse kimseye bir şey yapmıyor. En doğrusu da bu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Size soralım, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Sonuna kadar.
Evet arkadaşlar, şu an mesai saatleri içindeyiz. Sahildeydik. Sahilde anket yaptık. Şimdi biraz daha Üsküdar'ın iç kesimlerine doğru gideceğiz. Ee, biraz daha homojen bir anket olması için orada röportajımıza devam edeceğiz. Gidelim. Yine giderken sormaya devam edeceğim. Daha çok benimle göz göze gelen kişilere sormaya çalışıyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Evet, şöyle ara sokaklardan gidelim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
E, sormak bile ayıp ya.
Hangisi?
Erdoğan tabii ya. Kılıçdaroğlu diye bir insan var mı? Yaşıyor mu öyle biri bu evrende?
Yaşıyor tabii.
Ya.
Teşekkür ederim. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Merhaba.
Merhaba bakalım. Ne satıyorsunuz?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Herhalde Erdoğan.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiç kimse.
Peki. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu tabii.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii ki.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkisi de değil.
Kim?
Muharrem İnce.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Hangisi?
Erdoğan.
Teşekkürler. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbirini tutmuyorum.
Kimi tutuyorsunuz?
Hiç kimseyi tutmuyorum.
Oy kullanmayacak mısınız?
Kullanmayacağım.
Kime tepki gösteriyorsunuz?
Hepsini, herkese. Herkese. Birisi bir yerde birbirlerinin altı, altı kişi bir masada anlaşamıyorlar. Bir yerde birisi akşam tamam, sabah hayır. Onun için hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Küstünüz.
Ha?
Küstünüz.
Küstüm evet. Yani yapacak bir şey yok. Altı kişi bir masada oturup da bir şey anlaşamazsan bu ülkeyi nasıl yöneteceksin?
Anlaştılar.
Ne de anlaştılar? Yok be kardeşim hanımefendi, anlaşma diye bir şey yok ya. Öbür tarafta akşamleyin yeniden Refah Partisi'yle beraber beraber olacağız, sabahleyin desteklemeyeceğiz. Yani maalesef ülke maalesef sıkıntı içinde.
Siz Erdoğan'a da küstünüz, oraya da küstünüz.
Her tarafı küstüm. Oy vermem yani. Kimseye de vermeyi düşünmüyorum. Yani çünkü baktığınız zaman benim kafamdaki insan yok. Aklımızdan hepsi alay ediyor. Aklımızdan kafa yapıyorlar bizi. Onun için de hiç düşünmüyorum yani oy ver. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu sonuna kadar. Artık kurtulalım yahu. Yeter. Biz karı koca ve evlatlarım dahil hepimiz zaten hep C H P'liyiz. Ama Meral Akşener'e de şeye de çok teşekkürler ediyoruz. Diğer partilere de. Böyle bir imkan sağladıkları için C H P'ye.
Diliyoruz ki H D P'de destek olsun, İşçi Partisi de destek olsun, hepsi destek olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu?
Erdoğan.
Şimdi Kılıçdaroğlu'nun bir dediği bir dediğini tutmuyor. Tamam.
Onu konuşmuyoruz. Hangisine oy vereceksiniz?
Tabii ki Tayyip'e vereceğim oyu.
Tamam.
Tabii, Tayyip'ten başka oyum haram olur ya.
Teşekkür ederim.
Vatandaş olarak yani A partisi B partisi değil. Şu ülkeyi yönetebilecek tek adam Tayyip Erdoğan'dır.
Çok teşekkür ederim. Merhaba. ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu?
Benziyor muyum?
E, benziyorsunuz.
Ne hoş.
<laughs> Kılıçdaroğlu'na çok benziyorsunuz. Birebir Kılıçdaroğlu. Evet, gördüğünüz gibi Kılıçdaroğlu halkın arasında geziyor. <laughs> İnsanları kandırıp vatandaşların arasında normal bir vatandaşmış gibi geziyor. Merhabalar. ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Evet, mesai saatleri içerisinde olduğumuz için bütün dedeler, bütün emekliler dışarıda. Soralım. Hemen soralım.
Biz beladan kaçıyoruz. Sokak kedisi karşımıza geldi. <laughs> Diyoruz ki ya sesimizi çıkarmayalım. Şuradan gidelim. Büyük şehirle Üsküdar birbirine giriyor.
Evet.
Tamam biz efendi efendi uzayalım diyoruz. Sokak kedisi karşı. Çok seviyoruz sizi. Takipçiniziz. Harikasınız.
Sokak kedisi deyince ben de kedi arıyorum.
Kedi se- severiz diye, severiz diye, oynarız diye.
Bugün anket yapıyorum. ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu?
Elbette ki Kılıçdaroğlu.
Bence de öyle. Ben parti üyesiyim zaten.
Size soralım. ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu?
Kılıçdaroğlu.
ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu? Tek cevap.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu ya. Başka lider var mı? Dürüst, efendi, namuslu, şerefli. Başka lider var mı? İnsan gibi insan ya. Yeter ya kardeşim. Vallahi. O adama gitsen ne desen o adam sana bir şey demez. İnsan gibi insan. Adam gibi adam. Buradan başarılar diliyorum. Yüzde yüz kazanır. Yani yüzde altmış beş falan alır.
ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu diye soruyorum. Cevabınızı merak ediyorum.
Valla ben her zaman Kılıçdaroğlu diyorum. Bu adam da Erdoğan diyor.
Siz?
Efendim anlayamadım.
ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu?
Tabii ki Erdoğan. Türkiye çok büyük hizmetleri oldu A'dan Z'ye. Milli savunma sanayimiz yeter. Çok çok fayda.
Aynı yerde.
Çok başarılı.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Siz devam edebilirsiniz. Size soralım, ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu, hangisi?
Kılıçdaroğlu.
KILIÇDAROĞLU. ERDOĞAN mı KILIÇDAROĞLU mu?
Ortası. <laughs> Ortası.
Ortası.
Merhaba, size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hangisi?
İkisi de.
İkisi de.
Evet.
<laughs> Az önce de biri ortası dedi.
<laughs> Ortası yok, ikisi de.
İkisi de.
Ne başka soracak bir şeyiniz var mı?
İkisine de oy veremeyeceğimize göre hangisine vereceğiz?
İkisi de dediğimiz zaman sen bir şey anlaman lazım.
Yok, anlamadım.
Bana ikisi de de gerek yok.
Ha, ikisine de gerek yok.
Evet.
Var mı desteklediğiniz başka biri?
Var.
Kim?
Ee, neydi o partinin adı? Ben sağ tarafta düşüncedim.
Sağ.
Sağ. Vatan Partisi. Yok, Vatan Partisi şeyin. Neyse ben biraz şey oldum. Offside'e düştüm şu anda.
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hangisi?
Valla e, her yer araba dolu.
Erdoğan.
İnsanlar yine her türlü her türlü Erdoğan. Ülkemizin geleceği için Erdoğan tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, gördüğünüz gibi seçmenler etrafa bakıyorlar. Her yer araba dolu, o zaman Erdoğan. <laughs> Her yer araba doluysa Erdoğan. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Erdoğan mı
Kılıçdaroğlu? Kim? Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçlar.
Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Aa, en sevdiğim. <laughs> Kim olur?
Şimdi Sinirlendirdiler bizi.
Kılıçdaroğlu. Yancı var Yanlı yapıyorlar.
Yanlı yayın yapıyorlardı. Biz hemen kapadılar ekranı, ekranı konuşturmadılar.
Ve bize konuşturma hakkı vermediler gerçekten.
Vallahi, Ama olur mu?
Vermiyorlar. Onlar tarafından olmayınca konuşulamıyor.
Olmaz,
Biz vallahi gönlümüz Cumhurbaşkanımız
Yani bu ülke bir partiyi iyi yapmak, bir partiyi kötü yapmak mıdır? O mudur? Biri bir kötü demek midir yani?
Evet.
Bu mudur sadece? Ya bu ülke hepimizin ülkesi. Sen ben diye bir şey var mı? Sizler güzel yaşayın değil mi? Yaşayın diye bu ülkede.
Evet, Hepimiz
Hepimiz birlikte.
Ha, hepimiz, yani siz gençler için söylüyorum. Hani daha iyi bir ülke kalsın diye.
Biz kendimizden geçtik, biz çocuklarımız gerçekten.
Ama bu kadar olmaz ki Valla sinirimizi bozdu.
Evet, bozdu sinirimizi.
Ben bugün anket yapıyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Bak orada kapalı arkadaşım var, türbanlı arkadaşım, o da
Başka
Ona da soralım.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Ama diyor Kılıçdaroğlu, ben biliyorum.
Utanıyor.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Siz?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum.
Belirtmek istemiyorum.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İlgilenmiyorum evladım.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Size de soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi ikisi de aynı, değişen bir şey yok ama Erdoğan daha iyi.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İkincisi diyelim.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Yorum yapmayayım ben.
Siz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Size de soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiçbirisi.
Siz?
Efendim?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Hiç, hiç sormayın.
Niye?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu? Teşekkür ediyorum. Size soralım mı?
Efendim tabii.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
E, tabii ki Erdoğan.
Teşekkür. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Hangisi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu?
He, evet, Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
He?
Hangisi?
Kim mi?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdar.
Siz?
Ben de.
Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim.
Ben de
<laughs> Teşekkür ederim. Merhaba.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
<laughs> Tamam.
Evet, aynen söylüyor. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Size sorabilir miyim acaba? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tabii ki.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
<laughs> Teşekkür ederim. Sorayım.
Erdoğan.
Tamam, teşekkür ederim.
Erdoğan'ı çok seviyoruz.
O da sizi seviyordur eminim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Erdoğan.
Erdoğan mı? Size sorayım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Peki. Merhaba, size sorayım mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Hiçbiri. Oy kullanmayacağım.
Kim Peki? Neden?
İkisi de işime gelmiyor.
Erdoğan'a mı küstünüz?
Ona da küstüm, Kılıçdaroğlu'na da vermiyorum zaten.
Peki, teşekkür ediyorum. Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum. Ne düşünüyorsunuz? Hangisi?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu olsun.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
İnşallah Kılıçdaroğlu. İnşallah.
Siz?
İkisinden de umudum yok.
Siz?
Ne o?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ya Erdoğan kim ya? Kılıçdaroğlu tabii ki.
Merhabalar, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyorum.
Korkudan söyleyebiliyor muyum?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Evet.
Peki. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Peki. Merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
He?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Tabii ki Kılıçdaroğlu.
<laughs> Teşekkür ederim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Merhaba, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Yorum yok.
Neden? Size soralım, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Efendim sonuna kadar Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan tamam artık bitti. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Daha önce Erdoğan.
Daha önce Erdoğan'a verdik. Bundan sonra Kılıçdaroğlu. Her şeye muhtaç kaldık. Her şeye. Bütün her şeye. Bir kilo peynir alamıyoruz. iki yüz lira bir kilo peynir. Ben emekliyim. Yani bu kadar olmaz. Yeter artık. Yeter.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Tek cümleyle neden?
Değişiklik güzel bir şeydir.
Güzel bir şeydir. Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Devam edelim. <laughs> Size de soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu?
Başka yok.